Merhaba, ismim Efkan. Rapid Lojistik'te iki bin on sekiz yılının dokuzuncu ayından beri çalışıyorum. Daha önce yurt dışında yaşadığım için bu sektörü yakından bildiğim için mesleğimi seviyorum. İstanbul'da yaşıyorum. Rapid'de yaklaşık dört buçuk yıldır araç tedarik uzmanı olarak çalışıyorum ve işimi çok seviyorum. Olaylara karşı çok tecrübeliyim. Yani mesela çalıştığım ortamda çok disiplinli, disiplin olmayı seviyorum. Yani Rapid'de de bu beni çok memnun ediyor. Mesela çalıştığım zaman işimi çok takip ediyorum ve böyle bir olur da nakliyeci aradığı zaman yani daha o bana soruyu sormadan direkt ben ona cevabını veriyorum ve işimi takip etmeyi seviyorum. Yani bu beni memnun ediyor. Gelecek dediğin zaman her şeyden önce yani işimi seviyorum. Hani bir insan hani işini severek yaptığı zaman bu çok önemli. Bir yerlere gelmek için de hani bence çok emek vermek lazım. Yani işimde başarılı üst düzeye gelmek tabii ki amacım ama hani bunu biliyorum ki bir yere gelmek için her şey aşama aşama merdiven merdiven çıkarak bir yere geleceğime inanıyorum ve kendime güveniyorum bu konuda. Rapid'de ilk başta geldiğim zaman tabii ki bu konumda değildim. Rapid'de çalışmaya başlayandan bu yana her şeyden önce e, öfke kontrolü, sinir nasıl e, davranılacak, ondan sonra yani mesela bazen şoförler öyle bir hale getiriyor, böyle gecenin saatlerinde bile aradığı zaman yani ilk önce Rapid'de sabrı öğrendim. Yani ondan sonra yani iletişimi, yani benim için bunlar çok önemli ve bunları geliştirdiğim için de çok memnunum. Yani şu an e, iyi gidiyor. Yabancı dil olarak Rusya'da yaşadığım için birinci Rusya zaten kendi dilim. Bir de bizim Türkiye'de bir de Doğu'nun dili var. Doğu dili. Baba tarafım Azeri olduğu için Azeri lehçem de var. Yani dil bilmeyi e, her zaman açığım. E, dil öğrenmeyi de seviyorum. Evet, alırdım. Bu konuda da zaten patronumuz Atabey'le e, geçen gün de bu konuyu dile getirdim. İngilizce kursumuz olduğu için her zaman dil öğrenmeye ömrüm boyunca açığım. Yani dil öğrenmenin hiçbir zaman zararı olmaz ve insanı geliştirdiğine de inanıyorum ve istiyorum. Özel sağlık sigortasında memnunum ve her yıl sekiz dokuz defa hakkım oluyor. Yani böyle kendimi böyle güvenli hissediyorum. Yani bir anda bir şey olduğu zaman en azından ya anında gideceğin böyle bir sağlık sigortası beni çok memnun ediyor ve olduğu için çok memnunum. Yani özel sağlık sigortası keşke bütün her şirkette olması gereken şey. İnsan kendini güvende hissediyor.
Özel sağlık sigortasına da yani bir eklemem daha var. Eşimin de yararlanmasını isterim. Yani e, şimdi kendi adım konuştuğum için yeni evliyim. Hani çocuğum olacağı için masraflardan sürekli gidiş geliş, yani özel sağlık sigortasından eşimin de yararlanmasını çok isterim. İnşallah ilerleyen zamanlarda bu da mevcut olur diye düşünüyorum inşallah. Çok güzel bir aktivite olduğunu düşünüyorum. Yani her şeyin iş iş e, olduğunu sanmıyorum. Mesela bazen insan hani bir çay molası verdiğinde bir beş on dakikada dinlenip böyle masa tenisi oynamasını e, çok faydalı görüyorum ve benim bir iki tane nakliyeci e, müşterilerim geldi ve gurur duydum. Yani çok beğendi ofisimizi. İki tane nakliyecimle yani daha sonrasında da konuştum ve bizim ofis hakkında çok olumlu yorumları beni çok memnun etti. Benim için de çok iyi. Yani bu hayatta sürekli akşama kadar da hep iş olmaması lazım. Yani insanın beş on dakikada böyle bir kafasını dağıtacak bir ortam, müzik dinlemesi, ortam olması gerekiyor ve çok beğeniyorum. Yani ofisimizde memnunum. Kütüphane hakkında yani her zaman benim görüşüm kitap için olumludur. Çünkü kitap ufku açıyor. Yani kitap okumanın her zaman faydası var ve bir kitap kütüphanesinin olmasını isterim ve kitap okumayı da seviyorum. Tabii ki seve seve, yani benim okuduğum kitabı iş arkadaşlarımın da okumasını isterim yani. Paylaşmayı seviyorum ben. Yoga'nın iyi bir aktivite olduğunu düşünüyorum. Yani çakranın, herkesin çakrasının açılmasını, iyi, güzel, pozitif düşünceler olmasını e, her zaman temenni ediyorum ve iyi bir aktivite olduğunu düşünüyorum, yani faydalı. Geçen gün e, trafik olduğundan dolayı benim yetkilimle e, böyle şansa tesadüf kaldık. E, dans hocası vardı ve ben de katıldım. Çok e, eğlenceli, çok güzel geçti ve çok beğendim. Çok güldük. Bence çok güzel bir aktivite, yani herkesin yani dans edip bu aktiviteye katılmasını istiyorum. Yani o günü çok güzel, eğlenceli geçti. Ben eskiden mesela psikologları, hani doğulu olduğum için psikologları mesela şey düşünürdüm. Hani beyninde sıkıntı olan insanlar, ama çok yanlış düşünüyormuşum. Bu zamana kadar hep eksik kalmışım. Yani psikologdan destek almak, konuşmak o kadar faydalı, o kadar insanın ufkunu açar. Yani bence bir insan her zaman ne olursa olsun e, psikologla konuşup, muhabbet edip yani destek almasını tavsiye ederim ve çok faydalı. İyi ki e, şirkette böyle bir e, şey söz konusu oldu ve destek aldık.
Yani geçen zamanıma üzülüyorum ve bundan sonra her zaman yani iş olmasa bile psikologdan destek alıp konuşmak isterim. Çünkü faydalı oluyor. Yani insan kendini boşaltıyor, rahatlıyor. Yani iyi bir aktivite olduğunu düşünüyorum. Yani iyi ki psikolog var. İşin açıkçası çok e, ilgiyle bekliyorum ve hani diyorum bu sene acaba Atabey nereye götürecek? Her yıl çok güzel oluyor. En azından hani orada eğleniyoruz, böyle aktivite, yani insanlar birbiriyle kaynaşıyor ve çok eğleniyorum. Çok e, yani eğlenmek, stres atmak herkesin istediği bir şey. Yani bir de şöyle heyecanla bekliyorum ki acaba bu yıl Atabey nereye götürecek, hangi şehre gidecek? Onun için e, iyi bir aktivite e, ve severek her yıl gidiyorum. Yani yüksek performans e, yapan personeli yurt dışına gezi olarak ödüllendirmek isterim. Yani e, bunun motivasyonu artıracağını düşünüyorum. İyi bir e, iyi geleceğine inanıyorum. Ee, sabahtan beri beklediğim soru ve e, bu benim için çok önemli ve Victoria Hanım bizi Mardin'e yolladı nakliyecilerle görüşmek için. Bu bana çok şey kattı. Bence e, Rapid olarak her üç aydan bir, hatta yani sürekli yeni nakliyecilerle tanışmak için, ondan sonra e, fuarlara katılmak için, yeni insanlar katılmak için Rapid'den bunun için görevler bekliyorum ve bu bana çok şey kattı. Yani en azından üç nakliyecim varsa altı nakliyeci yoldan hangi şehirden geçerken bile ben hani yeni firmalar gördük, indik, tanıştık. Çok istediğim bir soruydu ve e, çok istiyorum yani sürekli böyle bir yerlere gidip yeni nakliyecilerle ve fuarlara katılmak, bu, bu beni çok geliştireceğine inanıyorum. Gitmek istiyorum. Bu bonus konusunda görüşüm şöyle, hani ne olursa olsun hani böyle araç yüklediğin zaman daha fazla yüklüyorsun, daha fazla hani yüklediğin zaman üç ayda bir yani bir ek para alıyorsun. Yani benim için ondan önemlisi hani Rapid'e katkı sağlamak. Yani Rapid büyüdükçe ben varım. Çok da bunu kafaya takmıyorum. Yani sonuçta çok şükür Rapid'de maaşımız olsun, primimiz, yani her şeyimiz düzenli olduğu için hani şunu en çok bu böyle yola çıkıyorum. Yani Rapid'in büyümesi, ona katkı vermek, yani bizim de bonusumuz, bizim de karımız zaten, yani hakkımızı alıyoruz. Dört buçuk yıldır bu şirkette olduğum için az çok biliyorum. Rusya'da ikinci, Özbek, Kazak ve Romanya'da başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Yani bunlar bize çok şey kattı ve ama yani bugün mesela bir Portekiz olsun, İspanya olsun, yani bu ülkelere çalışmak, böyle değişik ülkelere, Avrupa'ya çalışmak tabii isterim. Yani e, daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bu Salesforce için yani patronum Atabey'i yani özellikle teşekkür ederim. Çünkü eskiden mesela şöyle vardı, WhatsApp ortamından fiyat veriyordu. Kim kime, kim aldıysa o ona. Ama şu an yani adaletli bir sistem olduğunu düşünüyorum. Yani en azından herkesin fiyatına göre kimin gücü yetiyorsa, kimin fiyatı uygun olursa adaletli bir şekilde olduğunu ve hani kendi açımdan çok memnunum. Yani çünkü bunda, bunda yani e, eskisi sisteme göre şu an çok çok başarılı olduğunu düşünüyorum ve bu Salesforce programı adaletli bir program. Yani şimdi özellikle zaten Rusya'nın çok büyük bir ülke olduğunu hepimiz biliyoruz. Sadece e, keşke savaş olmasaydı. Yani bu savaş çok şeyi etkiledi ama hani Asya ülkeleri olduğu için maden böyle e, yani o tarafta yani iyi olacağını düşünüyorum. Yani tabii ki bir Avrupa ülkesi gibi olamaz ama hani iyi bir yerlere geleceğini ileri zamanlarda düşünüyorum ama hani şu an ülke olarak iyi durumda değiliz. Yani bunu da altını çizmek isterim. Yani inşallah Allah, yani yakında da seçim var. Yani inşallah hayırlısı olur. Şu an hani çok çok olumlu düşüncelerim yok ama hani ileride düzeleceğini düşünüyorum. Yani şu an iyi görmüyorum. Diğer ülkelerin e, ekonomisi de yani bir tık hani bizden çok çok iyi olduğunu da düşünmüyorum. Yani savaşın en kısa zamanda bitmesini umut ediyorum. Rapid Lojistik'in dijitalleşme konusunda çok beğeniyorum. Şimdi mesela bir örnek vereyim. Yani mesela şimdi bir sokak, bir normal bir sokağı düşünün. Hiç kimse geçmiyor. Bir de bir normal sokak düşünün. Eminönü, Sirkeci gibi bir sürü insanlar geçiyor. Onun için yani e, Rapid sürekli reklam, dijitalleşmeye önem verdiği için Rapid'in vizyonunu çok iyi buluyorum. Beğeniyorum. Yani ilk zamandan bu zamana kadar çok güzel işlere imza attı. Çok güzel yerlere ben şahidim. Gel, geldi, bunu da görüyorum. Yani beğeniyorum. Çok daha da güzel olacağını düşünüyorum. Kendimi iş hayatında şöyle yani işkolik olarak görüyorum. Yani gerçekten yani hem severek yapıyorum ama hani böyle böyle bir işte panik gibi yaşıyorum. Hani yani sürekli şoförlerle irtibat olduğu için eee, çok eee, bazen stres, bazen mutlu, yani işime çok özen gösteriyorum. Eee, şeye gelince, eee, aktiviteme gelince, hobime gelince yani futbol, Ve e, patronum Atabey'e söz verdiğim için hobimi değiştirdim. Her sabah kalkıyorum, koşu yapıyorum, terleyip duş alıyorum ve bu bana gerçekten çok iyi e, şeyler kattı. Yani böyle, yani hep sporla, yani aktivitem sporla, hafta sonları da zaten ailem, eşimle geçiriyorum. Böyle yani işin özeti. Rapid e, zaten iyi bir firma olduğunu düşünüyorum. İyi bir ekip kurardım. Hani güven her şeyden önemli ve ikinci olarak da şey olur, yani rekabetçi firmayı iyi bir analiz ederdim. E, yani iyi analiz ed çünkü hani buradan yola çıkarsak akıl akıldan üstündür e, e, meselesi e, şöyle yapardım. Yani rekabetçi firmayı iyi bir analiz edip onlarda olan iyi olan şeyleri alırdım. Eksiğimiz olan şeyleri de yani düzeltirdim. Yani bunu yapardım. Bence çok güzel bir his çünkü farklı dillerle, farklı kültürlerle, farklı ülkelerle çalışmak her zaman insana faydası var, ufkunu açıyor. Bence güzel, mesleğimi seviyorum. Tabii ki ilerleyecek Rapid Lojistik. Çünkü Rapid Lojistik yenilikçi bir firma olduğu için dijitalleşmeye önem veriyor ve bu ikisine önem veren firma her zaman ilerleyeceğini düşünüyorum. İlk işe başladığım günü hatırlayarak, yani ilk zamanlardan bu yana, yani patronlarım tarafından, yöneticilerim tarafından sevildiğimi ve güzel yerlere de geldiğimi görüyorum ve iyi e, bazı baya bir şeyleri başardım. İyi olacağına ve kendime özgüvenim daha çok arttı. İyi bir yerlere geleceğime inanıyorum. Yani olmaz mı? Tabii ki mesela Polonya olsun, Rusya olsun, Özbekistan olsun, yani gidip orada görev yapmak tabii ki isterim. Farklı kültürler, farklı diller, farklı yemek, yani sanatlar, yani tabii ki oraya gidip çalışmak, kendimi geliştirmek isterim ve faydalı olacağını da düşünüyorum. Yani güzel, yani istiyorum, öyle bir görev olursa sevinirim. İş tecrübeme dayanarak, yani geçmişime baktığım zaman liderlik yapacağımı düşünüyorum. Çünkü patronlarımdan tam destek, yani özgüvenim olduğu için yapacağımı düşünüyorum. Çünkü Rapid sektöründe öncü bir şirket ve bana kariyerim için iyi fırsatlar sunuyor.